Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty günlüklerinde bugün yine bir Battle Royale maçı atacağız. Ekranımızı hazırladık. Artık görevlere bakmıyoruz. Çünkü görevlerin bizim için bir anlamı kalmadı. Yine Battle Royale atalım. Yine birinciliğimizi alalım. Güne güzel bir şekilde başlayalım. Evet. İnşallah takımımıza bir başkasını göndermez. Çünkü gelen arkadaşlar hep tecrübesiz oluyor. Biri geliyor bas bas arabayla hareket ediyor. Öbürü böyle cırtlak cırtlak renklerde kamuflajlar giyip böyle kendini afişe ediyor. Öbürü peşimizden ayrılmıyor bu sefer. Bizi de yerimizi belli ediyor. Evet, hadi bakalım. Şu anlık güzel. Tek başımızdayız gibi görünüyor. Biz her zamanki gibi One Man Squad, yalnız kurt başlıyoruz. Evet. Niye sıkıyorsun abicim? Şu olayı anlamış değilim arkadaşlar. Birbirlerine niye sıkıyorlar bunlar ya? Deneme süresi zaten burası. Beni görmesinler, etrafıma doluşmasınlar yine.
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
Evet, hadi bakalım. 100 kişiyi doldurduk.
Time for the mission.
Başlıyoruz.
Get ready.
Gördüğüm kadarıyla da tek başımayım. Tek başıma olmak iyidir. Yalnızlık adamı biçiyoruz. Body dediğin sporda fitness olur arkadaşlar. Savaşta body olmaz. Nereye atlayacağız? Karlı bir yere atlamamız lazım. Otobüs terminali iyi gibi geliyor bana. Hem merkezi bir konuma yakın, hem karlı bir alan. Bizim kamuflajımıza da uygun. Eyvah, bir kişi daha atladı. Sanırım aynı yere gitmiyoruz inşallah. Evet. Hop. İniş gerçekleştirelim terminale. O ne, biri mi o? Ha, yok, tabelaymış, tamam. Hemen içeri gir. Hemen bana hop hop hop. Silah lazım bize.
Hafif mühimmat ne ya? Keskin nişancıyı aldık ama ağır mühimmatlı bir makineli silaha ihtiyacımız var. Orada. Gördün mü adamı? O da beni arıyor sanırım. İşte bu yüzden ağır mühimmat. Çünkü hemen bitiyor. Güzel. Ağır mühimmata geçiş yaptık. Burada bir kişi daha var bence. Evet bak şurada bir çatışma dönüyor.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Sesleri duyuyoruz ama adamlar... Aha. Canım siz beni öldüremezsiniz daha. Bende gelişmiş kalkan var. O kadar da kolay değil o işler. Bu arada bakalım bir çemberin içinde miyiz? İçindeyiz. Güzel miyiz? Güzeliz. Var mıdır birileri daha buralarda?
Chip terminal is almost ready.
Arkadaşlar oyunda başarılı olmanın bir diğer şartı da bulunduğunuz haritayı iyi bilmekte geçer.
The safe zone is collapsing.
Haritanızı iyi bileceksiniz abi. Nerede ne var? Tüm geliştirmeleri alacaksınız. Hayır. İşte benim silahım. Çok güzel. Yalnız şimdi bizim biraz daha ağır mühimmata ihtiyacımız var. Şimdi bakın ben haritanın dışına doğru gidiyorum. Mantıken yapmamam lazım bunu değil mi? Ama neden dışına doğru gidiyorum?
Orada geliştirme var. Onu alacağım. Görünürde kimse var mı? Yok. Bas gaza. Hemen şu ağacın orada zaten.
Airdrop incoming.
Bu bendeki gözcü yeteneği var ya, E ile çalıştırdığımız hani özel sınıf becerilerimiz. Heh. O sınıf becerisini geliştireceğim. Peki geliştirince ne olacak? Hem daha geniş bir alanda görüş sağlayacak kullandığımda, hem de daha uzun süre görüş sağlayacak bana.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Evet, ne yazık ki kullanamıyoruz. Neden? Tam şurada, şu ortada sınıf becerisi geliştirme operatörü vardı. Yok. Kaldırmışlar. Aha da bana doğru geliyor.
Airdrop has been delivered.
Biri gitti. Salak dümdüz koştu ya. Öbürü bu tarafa doğru gitti değil mi? Hava yardımı şurada. Hava yardımına gideceğiz birazdan. Bak bak, o orada sinyal açmış. Gözcü açmış. Bak gözcü, onun sinyalinin içine girdik. Aha. Kaçamazsın dostum. Benden kaçışın yok. İşte bu yüzden RPD. Bakın uzaktan nasıl vurdum? Çok fazla ıskalama yaptım ama ona rağmen atışa devam ettiğim için ben aldım. Arkamda, evet biliyordum. Sesini duydum.
Airdrop incoming.
Gördüm. Lavuğu gördüm. Asla arkanızda kimse bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Bir kişi daha var orada, gördünüz mü? Şimdi o salağı da indireceğim. Şurada bir yerde binanın içine girdi büyük ihtimalle.
Exploration begins.
Aynen, binanın içinde bekliyor. Ha.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kapıyı kaçırdık. Evet, biri de oraya kaçtı. Adamlar kaçıyor lan benden. Bence bu yakında bir tane daha var. Biri de oraya doğru kaçtı.
Abi yetişemedik ki, adamlar o kadar çok ki. Hangi birini takip edeceğimi şaşırdım. Neyse buluruz biz illaki onu ya. Hava yardımına doğru bir gidelim.
Airdrop incoming.
İllaki denk geleceğiz bir yerlerde. Şimdi onu arayamam. Salak bak.
Airdrop has been delivered.
Beni görmüyor mu salak? Nereye bakıyorsun sen ya? Nereye koşturuyorsun bu kadar acele acele? Aha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Salaklar ne yapıyor? Dibime kadar girmeye çalışıyor. Hayır, işin ilginci hiç de bir şey yok biliyor musun? Lootlanamıyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Cephanem azalıyor. Acaba hava yardımını boş versek mi?
Dropped.
Bence boş verelim hava yardımını. Çember daralacak. Bence de biz çembere doğru gidelim.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Bakın şimdi mesela bu benim yaptığım da hata. Arkadaşlar araç kullanmayın şu oyunlarda. Araçlar aşırı derecede gürültü yapıyor.
Airdrop has been delivered.
Gürültüden dolayı yeriniz çok fazla belli oluyor. Afişe ediyorsunuz kendinizi. Bir de benim araçta mesela böyle bir kamuflaj kalmış. Abi kıpkırmızı ya.
Half of the teams are
Bildiğin yerini belli ediyorsun yani. Gelen giden yok değil mi bize? Güzel. Şimdi bu haritada bir hava yardımı yakınlarda şurada var. Arkamda birileri. Ha. Ne yapıyorsun lan, yerde geziniyorsun öyle? Tipe bak.
Bu adamı kim öldürmeden bıraktı? Ha? Aha. Bak bak.
Airdrop has been delivered.
Oğlum bugün ne oluyor böyle ya? Ha? Peş peşe kucağıma atlıyorsunuz hepiniz. Yukarı çıkmamız lazım. Var mı hareketlilik, gelen giden yok gibi. Bas gaz o zaman. 20 saniye sonra çember de daralacak. Orada 10'un üstüne çıktık. Hadi bir 15 yapar mıyız bugün? Hadi bir 4 kill daha lazım. Bugün biraz şanslıyız. Elemanlar üzerimize üzerimize geliyor.
Airdrop incoming.
Güzel. Gelişmiş kalkan aldık. Dur, bir yeni bir airdrop geliyor. O daha yakına düşecek büyük ihtimalle. Ona gideriz.
Airdrop has been delivered.
Aynen, tam yolumuzun üstüymüş zaten o da. Hemen ona doğru gidelim. Lan bir tane bile daha şey alamadık ya. Ne o? Hava yardımı, airdrop. Haydi bakalım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Yok mu arttıran gelen giden? Aha, gördün mü adamı?
Down to the last five teams.
Evet, bu da benim keskin nişancı silahıyla ne kadar kötü oynadığımı gösteriyor. Abi yok ya, ben keskin nişancı olayını halledemiyorum bir türlü yani. Mantığını mı oturtamıyorum? Vuramıyorum yani, olmuyor. Keskin nişancı silahıyla yapamıyorum ben.
Evet.
Chip terminal is almost ready.
12 kişi indirmişiz. 15 kişi kaldı. Bakalım o 15 kişide kaç kişi öldürebileceğiz. Yok mu buraya gelen giden daha? Ha? Yok mu? Yok.
The safe zone is collapsing. Airdrop incoming.
Yeni bir airdrop daha geliyormuş. Ona doğru gideriz olmadı.
Airdrop has been delivered.
Nereye bıraktı? Onu da buraya bıraktı. Hemen arkamıza düşecek aga.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Güzel. Şurası biraz daha yüksek. Alana biraz daha hakim. Aha da airdrop oraya düştü. Hadi lan ona gelir birileri. Ya benim amacım şu airdrop'taki özel silah var ya. Onu alıp onu göstermek, kullanmayı. Gelen var bence. Özel silah falan yok burada. Çık abi şuradan. Geç baba buraya. Bak bakalım etrafa. Aynen. Evet. Biri gitti. 13 oldu. 6 kişi kaldı. Öldürülmesi gereken. Hadi yok mu daha ya? Aha bu önümde hemen birisi de olması lazım. <laughs> Öyle gelinmez. Baka baka geliyor. Çok güzel. Hadi lan bir kişi daha. Hadi beyler bir kişi daha lazım bana. Hadi 5 kişi kaldı. Birinizi daha öldüreyim. Kafi. Gerçi mecbur öldüreceğim anasını satayım. Oyun nasılsa ben kazanacağım.
Airdrop incoming.
İlla ki son kalan kişiyi öldüreceğim yani.
Chip terminal is almost ready.
Evet, alan daralıyor. Bölgeyi terk edelim.
Airdrop has been delivered.
Yeni circle'a doğru gidelim.
Hop. Yok kimse.
The safe zone is collapsing.
Bas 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 bas.
Only two teams left, getting close to victory.
Biri mi var lan arkamda? Yok. Son 3 kişi kaldı öldürmemiz. Son 2 kişi kaldı. Ha gayret haydi. Etrafa bakarak olmaya çalışıyorum. Gene yok. Şu dağın tepesine çıkacağım. Oranın görüşü güzel görünüyor. Oradan alan üstünü de sağlamış olurum büyük ihtimalle. Aslında şu en tepeye mi çıksam diye düşünmüyor değilim. Aha. Gördünüz mü adamı? İşte bu kadar. Ya. Yani şimdi hani <laughs> bak. Çat. Çat. İzlediğim rotaya bak şimdi. Bak. Her bir durakta birilerini öldürmüşüm. Bak. Takımın tamamını ortadan kaldırdı. Ya daha ne olsun ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim.